Herkese merhaba, ben SEZER ATEŞ, yeni bir video ile sizlerleyim. Videoya geçmeden önce hızlı bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoları beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Video konumuza geçecek olursak 18650 kılıfındaki ve diğer 3.7 volt batarya ve pilleri nasıl şarj edebiliriz? Bunun hakkında bilgiler vermek istiyorum. Bugün bir devre yapmayacağız. Hazır bir modül nasıl kullanılıyor onu göstereceğim sadece. Bu modül internet üzerinde elektronik komponent satan sitelerde bulunuyor. N11 gibi sitelerde de temin edilebiliyor. Ortalama tam net fiyatını hatırlamıyorum ama 3 ile 5 TL arasında bir fiyat, yani gayet uygun bir fiyata sahip. USB girişi üzerinden USB mini tip B üzerinden girişi var. Dilerseniz şu yanlarda bulunan in, eksi ve artıyı kullanarak 5 voltluk herhangi bir güç kaynağından bu modülü çalıştırabiliyoruz. Modülün çıkış kısımlarında batarya eksi ve artı var sadece. Herhangi bir şey yapmamıza ayar şu bu hiçbir şeye gerek yok. Sadece çıkış kısmına şu şekilde yardımcıma tutturarak göstereyim. Çıkış kısmına şu şekilde bir kablo ekliyorum. Artı kısma kırmızı kablomu, eksi kısma siyah kablomu lehimliyorum. Bataryalarımı şarj etmek için maalesef şeyim kalmadı. Pil yatağım kalmadı. O yüzden sadece elimle göstereceğim şimdilik. Yani siz bir pil yatağı temin ederseniz şarj edeceğiniz pile uygun daha sağlıklı bir çalışma olur. Ben göstermek açısından sadece bu videoyu çektiğim için nasıl çalıştığını görmeniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şu şekilde telefon adaptörümü prize takıyorum ve uygun USB kablom üzerinde bağlı. Sadece soketi takarak devrem aktif olarak çalışıyor. Şu şekilde göstereyim. Mavi led var üzerinde, bir tane de kırmızı led. Kırmızı led şarj esnasında şarj olurken yanıyor. Mavi led şarj olduğunda, şu an üzerinde akım çeken herhangi bir batarya olmadığı için batarya dolu olarak mavi ışık yanıyor. Ama şu şekilde bir batarya bağlarsak bataryanın eksi kısmını eksiye, artı kısmını artıya bağlarsak ve devremize yeniden enerji verirsek, şu şekilde göstereyim.
Şu an devre bataryayı, pili şarj aşamasında. Dolduğunda bu şöyle akımı kestiğimde yani mavi ışığa geçiyor ve pilimin doluluk oranını gösteriyor. Pilimin artık şarj olduğunu, kullanıma hazır olduğunu belirtiyor. Ben yıllar önce ihtiyaçlarımı gidermek için, bunları şarj edebilmek için hızlıca şu şekilde bir şey yapmıştım. Tasarım mı diyeyim, tasarımda değil, elimdeki hurdalardan birleştirerek bu şekilde bir şey yaptım. Pil yatağım o zaman da yoktu. Bu tarz şeyleri pek önemsemiyorum maalesef. Ama önemsemek her zaman daha iyi, daha sağlıklı bir sonuç elde etmemizi sağlar. Pili bu şekilde yuvaya oturtuyorum. İki pili şarj edebiliyordum aynı anda bununla. Prize taktığımda kırmızı ledim yanıyor. Bataryanın doluluğunu gösterebilmek için şu şekilde göstereyim. Yani çıkarttığımda da mavi ışık yanacak. Pilim dolduğunda da aynı şekilde mavi ışık yanıyor. Bu devre ile şu şekilde notebookların veyahut da telefonların içerisinden çıkan 3.7 voltluk bataryaları da şarj edebiliriz. Bu bataryalar ve bu piller hakkında birkaç bilgi söyleyecek olursam, bu pil kılıfları 18650 diye tabir ediliyor. Şu şekilde de şurasında ibareleri var. 18650, 18 ve 650 pilin şu şekilde anlatayım. Yani bunu bölmemiz gerekiyor. 18 pilin çapı, 650 ise pilin uzunluğu anlamına geliyor. Yani 18 milim pilin çapı var. 650 milim ise pilin boyutu, uzunluğu var. Bunlarda herhangi bir boyut ibaresi yok. Tamamen isteğe göre üretilen piller. Bir standardı bir şeye oluşturulmamış. Kullanacak cihaza göre üretimi yapılıyor ve kullanılıyor. Başka nelerden bahsedebilirim? Yani şarj voltajından bahsetmek gerekirse pillerin 3.7 voltluk piller ama 4.2 voltta şarj edilmesi gerekiyor ve doyum noktası tamamen şarj olduklarında 4.1 volt veyahut da 4.2 volt tam şarj seviyesine ulaşmaları gerekiyor. 3.7 volt ve 3.6 volt civarına düştüğünde bu pillerin doluluk oranları ortalama %10 %15 civarında düşmüş oluyor zaten. Yani 3.7 voltluk piller diye geçiyor ama 4.2 voltla şarj ediliyor ve 3.8-4 volt arasında da bir voltajda kullanılabiliyor.
Başka söylemek gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok sanırım. Modülün kullanımı zaten oldukça basit. Sadece USB girişinden voltajı veriyoruz 5 voltluk telefon adaptörüyle. Ve çıkış kısmından batarya eksi ve artı yazıyor zaten. Şarj edeceğimiz pili veyahut da bataryayı bağlayarak rahat bir şekilde şarj edebiliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.